Misgibiden harika bir lezzet. Vitamin deposu sebze çorbası tarifi. Tereyağını ve sıvı yağı bir tencereye alıyoruz. Küp doğranmış soğanları hafifçe kavuruyoruz. Ardından patatesi, havucu ve kabağı ilave edip kavurmaya devam ediyoruz. Kavrulan sebzelerin üzerine su ilave ediyoruz. Bu aşamada arzu ederseniz et suyu ya da tavuk suyu ilave edebilirsiniz. Ardından tuzu ve baharatları ilave edip karıştırıyoruz. Ve tencerenin kapağını kapatıp sebzeler haşlanana kadar pişiriyoruz. Bir kase içinde sütü ve yumurta sarısını iyice çırpıyoruz. Çorbamızın içindeki sebzeler yumuşamışsa hemen yumurtalı sütlü karışımı döküp hızlıca karıştırıyoruz. Bir taşım kaynattıktan sonra blenderdan geçiriyoruz. Pürüzsüz bir kıvam aldığında tencerenin altını kapatıyoruz. Bu aşamada eğer çorbanız yoğunsa sıcak su ilave ederek çorbanızı açabilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.